Koy şuraya. Ya koy fazla çok çok uzağa götürdün mü fark etmiyor.
Evet. O da olur. O da olur. O da olur.
Allah. Hadi anneciğim.
Çekin çekin çekin, balon çekin.
Anneciğim.
<laughs> Geliyor.
Gel.
Hadi Baturalp.
Gel.
Batıran, Batıran.
Gel.
Bak elini atıyor artık bak.
Gel.
El atıyor da ayaklar.
Batu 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 Batu.
Aa, aa, aa,
Gel. Al hadi al. Al al
O
aa.
al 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 al.
çekildiğinin farkında herhalde.
Gel. Gel. Al. Ha.
Evet.
Ha.
Dikkati dağıldı.
Gel. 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 Ha. Ha.
Bir bırak anne.
Ha. Yok bırakırsa olmaz.
Tu
Geri kaçar. Gel. Gel. Gel koca.
Ali
Aa.
Gel koca. Gel koca. Gel koca.
Gidiyor.
Gel.
<laughs> Bayağı gitti.
Gel. Gel baboş gel.
Emekledi.
Gel baboş gel.
Aferin.
Gel. Gel gel gel. Ha. Al. Al onu bir de dokundurtturayım balona, bir daha heyecanlandırayım.
Durun durun.
Al, dur. Sen şöyle gel.
Abo patlatacak.
Gel. Gel. Yok patlatmaz.
Bu besli patlatmaz.
Gel. Gel sen oradan kameradan önünden kaç.
Şöyle bu diye poposunu yukarı koyduk diye bekliyor.
Kameranın önünden kaç Ömer. Gel al. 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 Gel hadi gel. Gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha. Ha.
Ya biraz daha emekleme.
Ha. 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 Hop.
Yoruldu artık, oynasın.
Yoruldu.
Evet yoruldu.
Verelim gayrı balonu.
Oynasın artık.
Ha, oynasın.
Bravo. Alkış.
Mutlu.
Alkış.